Selam dostlar, ben Barış. Kaydı başlatmamışım. Kusura bakmayın.
Size yıkımdan doğmuş yeni bir çağa giden yolda kılavuzluk edeceğim.
Ha, şimdi bunu bir kere kestim. Sıçrasını kullandı.
Gerçek güç cefadan gelir.
4 olunca biraz can kazanacağız. O yüzden sabırla bekliyoruz. Bu bana girerse keserim büyük ihtimalle. Yani ikimiz birden ölürüz.
Alıp götürecek bir silahtan yok.
Onun zararına olur. Tamam. Bir de base atıyormuş gibi yapayım. Şurada bekliyor büyük ihtimalle.
Ölü toprağa yakın.
Mikrofon da uzakta kalmış ama umarım çok alelacele bir giriş oldu ya aslında. Kusura bakmayın. Öldün sen.
Ağlama sesi mi yoksa zırlıyor mu?
<laughs> Urgot ne güzel konuşuyor ya.
Çaresizlik kuyusuna atıldım. Ama cesetlere basa basa tırmandım.
Atlayacağım mı üstüne? Ulan bu canını fullledi ya. Pot içerek. Şaka gibi. O kadar canını aldım.
Şu ihtişama bak. Acı nelere kadir.
Ne oldu?
Yaklaşan kaosa dayanabilen çok
Yani bu böyle yürüdüğüne göre Zed buralarda. Şöyle bir görüş atalım. Buraya da bir görüş atalım.
Zayıflıklarını söküp alırsan Geriye ne kalır ki? Sen de dibe vuracaksın.
Ölmem herhalde değil mi? Aynen.
Kaosa boyun eğiyor.
Ama Zed geldi. Tamam. Zed'e de ölmedik. Keşke keşke demeden önce keşke demeyi öğrenebilmek lazım arkadaşlar. Ne diyor lan bu? Neyse ultim geliyor. Keşke tutuştur harcamasaydım. Yani her halükarda ölecektim işte. Keşkelerle yaşıyoruz. Aa,
Zayıflığını ortaya
ulan minyonlardan fena dayak yedik ha. Adam direkt ninja tabi almış ya.
için ne yapacaksın? Söyle.
Burada bir şey mi gördüm? Umarım görmemişimdir.
Denize sonu gelmez ıstırap. <laughs> Muhteşem.
Bak kaçmıyor bir de. Gel lan buraya. Neyse büyük minyonu kaybettirdik bunu.
Ben korkularının vücut bulmuş haliyim.
Urgot sigara içmekten konuşamıyor arkadaş. İşte bundan ibret alıp bırakmak lazım aslında.
Zaun, buna tanık ol.
Ya geleceğim mi? İçli kalıyorlar. Yok.
Sınırları zorlanacak.
Ya gitti de can aldı da geldi. Şerefsiz.
Kimya baronlarının pençesinde can çekişen bir şehir.
Ulan sen var ya sen. Sen var ya sen.
Sayesinde kurtuldun.
Neyse. Farmlamaya devam abi. Adam sıçrasını kullandı. Az önce ışından da kullandı sanırım o.
Çelik etten güçlü.
Base atmam gerekiyordu sanırsam. Ama Shen buraya girer ya. Tutmaz diye düşünüyorum.
Kıyın da
Aynen bota gitmiş. Hiç de fark etmedim. Uyuyorum ya. Oh oh oh.
Zayıflar ölüme mahkum.
Sen ne yapıyorsun kanka?
Zayıflar ölmeyi hak ediyor.
Shen alam. Düz vuruş yemeyem. Tanklayam. Tankladın mı?
Yıkıntıların arasından hiç olmadığımız kadar güçlü çıkacağız.
Tamam, artık base atalım. Ne yapıyorsun sen?
Bu şehirde yaşamayı hak etmek zorundasın.
Aa, atlayamadım lan. Neyse. Buradan gelirim o zaman. Çen minyon mu alacaksın çen?
Ruhlarını koparıp yüzlerini görmek istiyorum.
Çen minyon mu alacaksın? Kıyamam çana ben. Sıçtım. Sıçtım.
Bu acıyı unutma. İleride işine yarayacak.
Tamam. O orada gerek var mı gitmeme? Bence yok ya. Kule açayım. Takılsın onlar orada.
Geçtiğim yerden çığlıklar yükseliyor.
Ratatatatatatatata hadi lan.
Artık geri dönüş yok.
Tamam.
Ne zaman öleceğinize
Ne haber Şencim? Yalnız Şen minyonda da geri düşmedi ha. Ya da ben çok iyi değilim. Evet değilim. Dakika 14 olmuş. Ben 90 milyon.
yok mu karşıma çıkacak?
En azından 120 olması lazımdı. Şey yapacak bir şey yok. Şöyle bir gidelim. Zed'e bir selam verelim.
Ben insandan da makineden de çok daha güçlüyüm.
Oo, Zed, ne yapıyorsun sen?
Ben bir idealim.
Seninle uğraşamam.
Onlar zincire vurur. Sağlık mesajı alacaktır.
Geliyorum. Lan.
Hiçliğin öğreneceği daha çok şey var.
Şuradan da bir gol çalalım. Çift buff. Birazdan itemi de çıkacağım. Hatta şuradan alameti mi alsam ya? Arttırıyorum ve alameti alıyorum.
Ben derinlerde yeniden
Mesnevi'den ders aldım. Şencim, nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Nasıl gidiyor?
varoluş bir işkence. Bazılarını kesip çıkar.
Oh abi,
Sonunda.
Urgot fena ya. Fena ya. Fenasal yani. Şöyle çağıralım alameti.
Hepsinin kaderi benim derime kazılı.
Oo Zed, ne haber ya müdür?
Deneyeceğim mi sen hala bana?
Saklanabileceğini zannedenler beni hiç tanımıyor.
Neyse abi. 3K gold'umuz var. Direkt base atalım. Baksana adama 2-3 tane düz vurduk. Sakat kaldı.
Beni zincire vurdular. Silahımı da vermiş oldular.
Abi ben 3. iteme koşuyorum. Yani adımları attım. Adam da ilk itemi bitiremedi. İşte Urgot gücü bu.
Ne kadar güçlü olabileceğini düşün.
Gidelim oraya.
Ölmezler.
Kaç, kurtar kendini, geliyorum.
Son yaklaşıyor.
Lan ucundan kaçırdı ya.
Düzen var. Kaos.
Bir pasifini alalım dedik, onu da alamadık. Neyse farmlamaya devam abi. Durmamak lazım. Alamette affedersiniz piç oldu yani. Şimdi Şencim ne haber? Burada görüşün var mıydı? Var mı?
Bana engel olmazlarsa hepsinin canı İşte bu kadar basit.
Şencim ne haber? Şencim öldün ya. Şunu bir tutun artık ya. Bak gerçekten çok tilt oldum ben buna.
Olanlar.
Lan niye attın adamı benim başımdan ya? Çok güçlü ya. Çok güçlü ya. Lan sende kule şeyi var. Vursana şunu.
Size yıkımdan doğmuş yeni bir çağ giden yolda edeceğim.
Tamam. Lan ne oluyor? Pardon. Şimdi benim bir sonraki, yani şimdi alacağım itemi güzel seçmem lazım. Bakalım şöyle.
Bütün şehir alev aldığında nereye kaçacaklar?
Şencim sen bak kaşınıyorsun ha.
Çaresizlik kuyusuna atıldım. Ama cesetlere basa basa geliyorum.
Ah be. Ulan. Ulan Swain. Gir gir gir. İlla ben geleceğim yani, değil mi?
Bakışlarına bak. Acı nelere kadir.
Ryze sattı orada. Kendini boş boşuna baronsuz bıraktı.
Bilen çok olmayacak.
Kulemiz var. Biz sizin gibi fakir değiliz yani. Kulemiz var.
Ölüm güldürecek.
Ne haber lan? Tamam. Tamam. Güzel. Ben burayı korudum abi yani. Bence ben burayı taşıdım yani. Kaç saniye tuttum burayı. Güzel oldu. Alsın o kuleyi. Alsın kuleyi. Yarın midden. Yar seri. Ulan var ya, sırf ultiyi almayayım diye mi yaptın ya? Tamam, ben kuleyi de keserim abi, sıkıntı yok. Bitirelim artık ya. Uzamasın bu oyun.
Feryatları beni yuvama çağırıyor.
Aslında her yerden açmak lazım. Anca böyle darlarız bunları. Hatta minyonlara oyun bitirtiriz yani. 3 inhibitör açsak.
Sonu gelmez ıstırap. <laughs> Muhteşem.
Orman canavarlarına hasar vuramıyor.
Ben korkularının
Tamam, canım az. O yüzden kaçayım.
iyiyim.
Burayı gene ittirmek lazım ama. Şu şeyin, Swain'in görüşü varmış burada. Tamam.
Kimya baronlarının pençesinde can çekişen bir şehir. Kıyın da kimya
Artık girmek lazım ya. Gelmek, hadi bir gelin ya. Adamlar eksik. Neden gelmiyorsunuz? Ya boşu boşuna oyun uzatıyoruz şu anda. Doğru değil yani.
zayıflar.
Şu taptaki kuleyi açmam lazım. Ama bunlar böyleyken ben zor açarım burayı. Açtım.
Yıkıntıların arasından hiç olmadığımız kadar güçlü çıkacağız.
Anca mı aklınıza geldi mide toplanıp bitirmek kanka?
Ben kimsenin yakarışına
Satmayın orayı ya. Sanki biz satmışsınız gibi hissettim ben ama. Yanlış hissetmişim sanırım. Tamam. Siz orada bir şeyler yapın. Oyalayın falan.
bu şehirde yaşamayı
Ya sıçacağım ama ya. Gel abi bak beni oyalıyorsunuz ya. Kule var burada gözünüzün önünde. Ne kadar kil şeysiniz ya.
aldığında gözlerini görmek istiyorum.
Öyle açacaksın bütün inhibitörleri. Ya hayır hayır.
Geçtiğim yerden çığlıklar yükselir.
Tamam. Ulan ne insafsız goldmuşsun. Bitmedim bir türlü ya.
Artık geri dönüş yok.
Şimdi bitti işte. Full build olduk. Yo. <laughs> Yalandan. Çaktırma. Full build'miş gibi.
Baştan.
Şuraya arkaya bir gidelim. Tamam. Helal olsun Ryze'a.
Karşıma çıkacak.
Bakar mısın şu etkiye ya? Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.